Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine tabletimi göstereceğiz. Tabii yine dedim. Ee, ne daha demin video yüklenmedi. Hala yükle, yüklemeye çalışıyor kendine. Şöyle bir oyun ya girmeden şaşırdım. Arkadaşlar çok güzel oyunları göstereceğim size. Şimdi neyden başlayalım, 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 başlayalım. Hadi. Şansımı deniyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Bana bu aha. Yükleniyor gördüğünüz gibi şu anda. Bana kapatma yeri gözükebilir. Şu anda bir dakika oldu. Siz görüyor musunuz? Giriş diyor şimdi giriyor. Ara sıra internet ve ağ bağlantısı kesilebiliyor. Bak gördüğünüz gibi. Oyun oynayayım. Şurada imha var, savunma var, ölüm oyunu var. Biz tabii ölüm oyunu diyoruz, yani savaş yaparız. Nerede? Bir fabrikada. Terk edilmiş bir fabrikada oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yüklenmesi bekleyeceğiz. Bir de çok gibi özür dilerim yani. Ee, birazcık heyecanlıyım ondan. Şimdi şöyle girelim, girdik. Şuna bas. Ben maviyim. Mavi takımlıyım. Bu arada turuncu takım var. Turuncu ve mavi takım var. Biz mavi turuncuları öldüreceğiz. Ha. Ben zıplatayım. Şimdi başlıyor. Ee, bekleme süresi de hazırlanıyorduk. Böyle oynuyorduk evde. Ben <laughs> sen nasıl olur bir şey bilmiyorum. Dört şu anda giyindik filan falan siz anlamış. Ben orada. Bak da satmıyorum. <laughs> Uçurum oldu.
Ay oyun. Oyun dondu. İyi ki oyun durduğunda sizin bağlantı kesilmeye geldi. Birlikte çıkabiliyor muyuz? Hayır. Çıktım. Aa, çıktım. Oo, oo, S S şimdi geliyor. Oo, oo, D M D çok güzel gözüküyor. Şu an. Yapmıyorum. Ben çok rahat. Ay, What you? Şurada dursun. Alamıyor. Kal. Öldüm. Ben aşağıda oluyorum burada. Arkadaşlar ne oldu? <laughs> Çok şey, ne bileyim, çok karışık şeyler oluyor. Hep aynı yerden çıkmıyor. Başka yerlerden çıkıyor. Önünde çuburum neredeyse bunlardan çok. Gidin ya. Siz kimsenin ya. Oyunda oluyoruz artık oyundan. Ben? Nerede oyundum orada? Hmm. Siz istiyorsunuz ya. Arkadaş. Yurduma etmedim, edemedim yani. O arkadaşlar. Yani bu oyun böyle yani. Anlatabildiğim kadar. Neden ama çok kötü. Oyun dondu mu? Abi oyun dondu yine. Hı. Size donuyor mu bilmiyorum ama. Ama arkadaşlar birini öldürebiliyor. Buna tüfekle tüfekler geliyor. Dondu.
Ben burada bilmiyorum. Ben şurada istiyorum. Bakın kolayca böyledir. Tamam. Yaptığımızı öğrendik. Neredeyiz? Buyurun, buyurun zaman. Şimdi arkadaşımıza bir dışarı daha çıkalım. Bir şey. Başka işimiz yok. Hadi size hadi oynayalım.
Kimin annesi göründü annesi dışarı?
Ha?
Kimin annesi göründü?
Dışarı.
Benim yardım indiriyordu değil mi?
Hı. Öyle dışarıdan hatırladım biraz. Ar Arkadaşlar.
Biraz ödeyelim yaptı. Güzel, hadi bağlan. Bağlantı. Bağlantı, bağlantı, bağlanmalı. Yok. Arkadaşlar gerçekten on dakika olmuş o. Ha? E, bundan sıkıldık artık. Tamam, anladık. Başka nelerimiz var o? Başka bir de Minecraft videosu çektim arkadaşlar. Bu yüklenmedi. Bunu çektim de olmadı. Hala yüklendi mi bilmiyorum.
Ne oldu? O ne anne? Çekmesin ya, çekmesin. Allah Allah, bu ne ya? Durmadan her gün şey mi çekecek? Ben de ona dedim ki tableti her hafta içi almayacaksın eline dedim. Bir dersten sonra tableti eline almasın. Ben daha ne yapayım, ne diyeyim? Ben artık konuşmuyorum yani.
Anneciğim, anne Emir Ayaz oynama saatimiz vardı. Emir Ayaz şimdiler pek girmediği için.
Niye girmiyor?
Bilmiyorum ki.
Yasaklanmıştı. Annesi.
Yasaklama yani ara sıra yine oynuyoruz da unutuyor unutuyor. Bugün de bugün de derse şey İngiliz ders İngilizce dersine girmemiş.
Apple.
Apple.
Öğretmenim. Di, di demeyeceksin. Teacher diyeceksin.
Ne diyecektim?
İngilizce öğretmenine teacher denir.
Teacher diyeceğim bir dahakine. Tamam. Yana geç.
Ödevleri var iki sayfa.
Tamam. Ama iki sayfa.
Aa.
Ben ne olacak yani o kadar. Ah hadi gel.
Anneni sinir etmek için mi geldin bugün ya?
Yo. Evet, birazcık çekelim bir.
Ya ne yapıyorsun? Ya video çekme dedi, annen kızıyor işte, yapma.
Bye. Arkadaşlar bu kadar. Bu oyun bu kadarmış. Ee, kanalıma abone olun. Bu iki dakika boşuna gitti şu anda. Arkadaşlar abone olun lütfen. Çok çok sevinirim abone olursanız. Çok çok sevinirim. Daha uzun videolar gelir. Bye. Nereden kapatılıyor ya bu?